Selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere Supermium web tarayıcısını tanıtacağım. Gayet güzel bir tarayıcı. Biliyorsunuz Chrome Windows 7'de ve 6 işletim sistemlerinde çalışmıyor. Supermium onları destekliyor. Eski sistemlerde Supermium'u kullanabilirsiniz. Ve ilginç bir şey fark ettim. 1080p videolarda Supermium güzel çalışıyor. 132. sürümü resmi web sitesinden indirdim. Bakın drop olarak da şu ana kadar evet 11.000 küsürde 15 drop'a düşmüş. Başka bir video açalım. Load yapmadığımız bir video açalım. Şöyle ana sayfaya gidip örneğin Nebi Akgün'ün bir videosunu açalım. Şöyle siz için istatistiklere bakmanız adına. Evet, drop yiyoruz yine. Drop yiyoruz fakat yani video çok izlenebilir 1080p'de, size onu söyleyebilirim. Yani Microsoft Edge'den daha rahat çalışıyor, onu söyleyebilirim. Şuradan yine aynı şekilde işlemci kullanımına bakarsak bakın şu an bir ara %94'lerdeydi falan. Bir tık daha iyi. Yani 1500'de 8 drop çok da kötü değil açıkçası. Ne kadar drop fazla olursa biliyorsunuz ki o kadar arada kare sayısını kaybedeceğiz. Genelde şu ekranı büyütüp küçültürken lag oluyor, takılmalar oluyordu. Fakat Supermium çok güzel çalışıyor. Onu size söyleyebilirim. Ki bu bilgisayar bakın Q6600 biraz overclocklu, 3 GHz hızında çalışıyor. 4 GB gibi düşük bir RAM'e sahip. 512 MB'da bir ekran kartı var. ATI HD 4550. Ona rağmen çok kötü değil açıkçası. Supermium'u sizlere öneririm. Hemen şu şekilde nasıl erişeceğinizi göstereyim. Resmi web sayfasından 32 bit ve 64 bit sürümlerini indirebilirsiniz. İndirdikten sonra sizi şöyle iki klasör karşılayacak. Oradan da çok basit bir şekilde kurulumlarını yapabilirsiniz. İyi günlerde kullanmanızı dilerim.